Ahlan ve sahlan.
Belediye ilan duyurusundan duyurulur. 6736 sayılı koruma yasa kapsamında ediyor. 6736 sayılı koruma yasa kapsamında.
Benim Şahin.
Hoş geldin. Sen de hoş geldin ya.
Ben de hafta önce şeye geçelim dedim. Kıymetli başkanım. Sen değil.
Damatlarım
Ne alalım?
Partideydim.
Onlar orada bekliyor değil mi?
Evet.
Ceylanpınar halkına hürmetlerimi, selamlarımı iletiyorum öncelikle. Ceylanpınar bizim ilçemiz, bizim yoğun mücadele veren, devletine en sadık mücadeleyi veren, izzetli bir direniş sergileyen ilçemiz. 15 Temmuz gecesi, 15 Temmuz'dan sonraki süreçte de bu direnişini çeşitli alanlarda sürdürerek devletinin yanında olduğunun, ümmetin, milletin hizmetinde olduğunu başta belediye başkanımız, ilçe başkanımız, gençlik kolları başkanımız, kadın kolları başkanımız ve teşkilatlarımız ve bu davaya, bizim davamıza, ak davamıza gönül veren herkes aracılığıyla bunu bir kere daha duyurmuş olduk. Ceylanpınar önemli bir yer, Türkiye için önemli bir yer, bizler için önemli bir yer. Ceylanpınar'ın ayakta durması, Urfa'nın ayakta durması, Urfa'nın ayakta durması, Türkiye'nin ayakta durması manasına gelmekte. Bunun için Ceylanpınar'ı her zaman güçlendirmek, Ceylanpınar halkının tüm sorunlarını çözmek biz boynumuzun borcu olarak telakki ediyoruz. Bu doğrultuda da Urfa'da, memleketimize, seçim bölgemizde, Ceylanpınar'da seçim bölgemiz olması hasebiyle çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Temaslarda bulunuyoruz. Sorunlarımız varsa sorunlarımızı gidermeye yönelik, Sunacağımız fikirlerimiz varsa fikir almaya, fikir vermeye, fikir alışverişinde bulunmaya. İlçe başkanımız sağ olsunlar buradalar, belediye başkanımız buradalar, teşkilatlarımız burada. Hem istişare, hem ziyaret, hem hasbihal amaçlı bir ziyaret. Yoğun bir ilgi ve alakayla karşılandık. Hamdolsun dostların varlığı, sevdiğimiz insanların varlığı bizi ayrıyeten güçlendiriyor. Bir yerde olman gerekmiyor. Dostun varsa zaten sen oradasın. O düsturu bir kere daha yaşadık burada. Teşekkür ediyorum herkese emekleri, misafirperverlikleri için. Buradan da tekrardan Ceylanpınar halkına hürmetlerimi ve saygılarımı sunuyorum.
Şanlıurfa'mızın çok değerli vekillerinden Sayın Kemalettin Yılmaz Tekin, bir de beraberinde Harran İlçe Başkanımız, Akçakale İlçe Başkanımız, Viranşehir eski İlçe Başkanımız, bir de diğer misafirlerle beraber hepsine ben hoş geldin diyorum, şeref verdiler. Bize hem nezaket ziyaretinde bulundular hem de 15 Temmuz darbe girişiminden dolayı geçmiş olsun ziyaretinde bulundular. Sayın Vekilimiz Kemalettin Bey gerçekten de Ceylanpınar Belediye Başkanı olarak ben ondan çok memnunum. Ceylanpınar'la ilgili tüm sıkıntılarımıza yani bölge olarak Ceylanpınar Vekili olmamasına rağmen sanki Ceylanpınar'ın vekili değil de Ceylanpınar'ın bir evladı olarak hareket ediyor ve Ceylanpınar'a ilgili götürdüğüm tüm sorunlara kendisi birebir ilgileniyor ve neticesi hakkında da birebir özel kalemi vasıtasıyla değil de kendisi bizi bilgilendiriyor. Bu da Ceylanpınarlar adına ben ona teşekkür ediyorum. Sağ olsun, var olsun. İlgilerinden, alakalarından dolayı bizleri ziyaret ettiler.
Buyurun efendim.
Ona teşekkür ediyorum. Onunla beraber gelen misafirlere de teşekkür ediyorum.
Aleykümselam. Ceylanpınar'dayım.
Vekilimizi seviyoruz.
Siz neredesiniz?
Allah onun yolunu ve bahtını açık etsin. İnşallah beraber, vekilimizle beraber ilçemize daha güzel hizmetler de beraber Allah'ın izniyle Allah nasip edecek getireceğiz.
Milletvekilimiz Kemalettin Bey gelmiş. Kemalettin Yılmaz
Güzel hizmetlerin altına imzamızı atacağız.
Belediyedeyiz biraz sonra partiye geçeceğiz.
Son olarak Ceylanpınarlı hemşerilerim adına demin ifade ettiğim gibi sanki Ceylanpınar'ın vekilinden ziyade Ceylanpınar'ın evladı gibi davrandığı için Ceylanpınarlı hemşerilerim adına tekrar Sayın Vekilimize teşekkür ediyorum.
Sonra geliyor musun? Ramazan geliyor.
Allah ondan razı olsun diyorum. Sağ olsunlar, bizleri şereflendirdi, onurlandırdı. Tabii ki bu arada yine vekilimizle, ilçemizle ilgili sorunları birazdan kendileriyle paylaşacağız. Kendilerinden yine yardım talebinde bulunacağız. O da elinden geleni zaten yapıyor. Yapmaya da devam edecek. Teşekkür ediyorum. Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah hepsinden razı olsun buraya gelenlerden.
Bir 10 dakika başkanım.
Bugün Şanlıurfa Milletvekilimiz Sayın Kemalettin Yılmaz Tekin Akçakale İlçe Başkanımız, Harran İlçe Başkanımız ve beraberindeki heyet Sayın Belediye Başkanımız Menderes Atilla Bey'i ziyaret ettik.
Yemek hazırlanıyor, bir 10 dakika.
Sağ olasın Sayın Kemalettin Bey Milletvekilimiz her zamanki gibi Ceylanpınarlı gibi görünüyor. Ceylanpınarlı olarak da biz sorunlarımızı götürüyoruz ve ilgileniyor. Sayın Milletvekilim biraz sonra teşkilatı da ziyaret edecek. Orada da gereken sorunları dertleşiriz. Burada da belediyemizle beraber çalışmalara daha iyi şekilde yapmamıza inşallah bize yardımcı olacak. Teşekkür ederim. Onunla heyetine tekrar saygım ve selamlarımı sunuyorum.
Yerli ve milli başkanım.
Ceylanpınar İlçe Başkanı.
Bize düşmüyor. Selamünaleyküm.
Yıllardan beri aynı ailedeyiz. Aynı yolda, aynı çizgide devam ediyoruz. Ve teşkilattan gelen bir kardeşimizdir. Ve teşkilatı seven ve teşkilatı derdini, sorunu bilen bir vekilimizdir. Bugün onun için sevinçliyim. Ceylanpınar'ın sorunları Sayın Belediye Başkanım biraz önce söyledi. Sorunları, Ceylanpınar sorunları yanına gittiği zaman, ben şahsen de gittiğim zaman bir kardeşim gibi, bir evim gibi biliyordum ve yanına gidiyordum. Yani Ceylanpınar'ın bütün sorunları ilgileniyor ve Allah razı olsun tekrar bugün de ziyaretimize geldiği için ve onun ve heyetiyle teşekkür ederim ve hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kadın Başkanı Allah razı olsun.
Sayın Vekilimiz bugün bizleri ziyarete geldiler. Hem bir nezaket ziyaretinde bulunmuş oldular. Halimizi, hatırımızı, sorunlarımızı dinlemek üzerine bir de 15 Temmuz darbe girişiminden dolayı geçmiş olsa Bir geçmiş olsun ziyaretinde bulunuyor. Ona gerçekten teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Kıymetli Ceylanpınarlı hemşehrilerim, Kemalettin Bey, Şanlıurfa Milletvekili. Biliyorsunuz bölge milletvekili her vekillere bölgelere ayırmışlar. Şu bölgeye siz bakacaksınız, şu bölgeye siz bakacaksınız. Ama Ceylanpınar'la ilgili sorunlarımızda ona telefon açtığım zaman birebir memleket meselesiyle ilgili, Ceylanpınar'la ilgili birebir Kemalettin Bey Sayın Vekilimiz ilgileniyor. Ve hatta şunu söyleyeyim, sorunlarla ilgili netice bildiriminde de çoğu zaman özel kalemini bile aratmayıp kendisi bizzat arayıp Sayın Başkanım, Ceylanpınar'la ilgili şu sorunu aktarmışsınız, şu bakanlıkla görüştüm, böyle oldu, şu tarihte şu neticeyle sonuçlandı diye kendisi bizzat bize bilgi veriyor. Yani bu da şunu gösteriyor. Kemalettin Bey Sayın Vekilimiz sanki Ceylanpınar'ın vekili gibi çalışıyor ve sanki Ceylanpınar'ın evladı gibi, Ceylanpınar çocuğu gibi bizlerin sorunlarıyla ilgileniyor, dertleriyle dertleniyor ve çözüm üretme açısından da elinden ne geliyorsa yapıyor. Onun için Ceylanpınar'da hemşehrilerim hepinizin huzurunda bir daha Sayın Vekilimiz Kemalettin Yılmaz Tekin'e bizlere ilçemize göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı hepinizin adına Ceylanpınar teşekkür ediyorum.
Burası güzel bir memleket, önemli bir memleket. Burası Ceylanpınar. Burası ümmetin direniş kalesinden bir tanesi, önemli kalelerden bir tanesi. 15 Temmuz öncesi, 15 Temmuz sonrası tüm mücadelelerde terör örgütlerine karşı, hain terör örgütlerine karşı hep dimdik durdunuz, ayakta durdunuz. İzzetinizden, şerefinizden, direnişinizden taviz vermediniz. Bu açıdan Rabbim sizlere hep mansur ve muzaffer kılsın inşallah. En son adaylık döneminde gelmiştim. Ondan sonraki süreçte biraz fasıla verdik tabii, ara oldu. Tabii biraz şey yapalım dedik, kendimizi naza çekelim, biraz özlesinler falan öyle gelelim dedik. Hakikaten özlediğimizi gördük çok şükür. Allah'a hamd ettik. Kardeşlerimizi özlediğimizi anladık. Sizleri özlediğimizi anladık. Ceylanpınar halkı âli cenap bir halk, güzel bir halk. Memleketine, vatanına, milletine, devletine bağlı bir halk. Bu halkın her zaman ayakta durması lazım, ayakta tutulması lazım. Hele özellikle hamdolsun 15 Temmuz sürecinden sonra 15 Temmuz bizim için şer gözükürken Rabbim şerri hayra tebdil etti.
Onların yapmış oldukları planlara Cenab-ı Allah o planların içerisine düşürdü ve kendi planını uyguladı. Bu milleti, bu devleti ebed müddet yaşayacak şekilde tekrardan güçlendirdi, kuvvetlendirdi. Onun için Rabbime hamd ediyorum. Bu açıdan Rabbim bizlere bu milletin ve ümmetin, gençlerin, yaşlının, kadının, erkeğin, çoluk çocuğun lideri Recep Tayyip Erdoğan'ı, bizim büyük önderimizi bizlere bağışladığı için de Rabbime hamdü senayı borç biliyorum. Allah ona ömür versin.
Selamünaleyküm abi.